Herkese iyi akşamlar. Uzun bir süreden beri LinkedIn'de yayınlar yaparak siz değerli katılımcıların takip ettiği bilgiler üretmeye çalışıyorum. Bunların bir kısmı belki teknoloji alanında, bir kısmı inovasyon alanında, bir kısmı da Ar-Ge alanındaki bilgilerden oluşuyordu. LinkedIn'in sunmuş olduğu yeni bir canlı yayın yapma fırsatlarından faydalanarak sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Bu benim yaptığım ilk canlı yayın. O yüzden ilk canlı yayındaki kusurlarıma bakmayın lütfen. İlk yapacağımız sohbetler olarak planladığım sohbetlerse sürdürülebilir Ar-Ge sohbetleri olacak. Biliyorsunuz Ar-Ge aslında ülkemiz için de oldukça önemli bir konu. Neden bu konuyu seçtiğimi de sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama yapmak istediğim şey ilk başlangıçta belki belirlemiş olduğum konu başlıkları alanında her hafta bir alanda konuşmalar gerçekleştirmek, sizlerle paylaşımlarda bulunmak ve daha sonrasında da bu paylaşımların içerisinde güzel örnekleri olan, iyi uygulama örnekleri olan şirketlerin yöneticisi olan arkadaşlarımızla birlikte sizlere örnek çalışmaları sunabilmeyi amaçlıyorum. Bu amaçla farklı konu başlıkları belirledim. Yaklaşık 20'ye yakın konu başlığını her hafta en azından bir tanesini inceleyerek o konuda neler yapılabilir, neler yaparsak bizim Ar-Ge merkezimizin gelişimi konusunda, sürdürülebilirliği konusunda fayda elde edebiliriz. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Her biri ayrı birer başlık olacak. Dediğim gibi bazılarında ben, bazılarında ise konuklarımla beraber sizlere bu konu başlıklarını aktarmaya çalışacağım. Neden Ar-Ge'yi seçtim? Neden Ar-Ge ile ilgili sohbetlere başladık? Öncelikle bunları anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi tüm dünyada en önemli şey bugün inovasyon ve Ar-Ge çalışmaları. Özellikle Ar-Ge ile desteklenen inovasyon çalışmalarında elde edilen katma değer oldukça yüksek oluyor. Burada görmüş olduğunuz grafikte olduğu gibi belki birçoğumuzun aşina olduğu bu grafikte aslında hangi ülkenin ne kadar bütçe ayırdığını yaptığı çalışmalara görebiliyoruz. Balonların büyüklükleri, yani buradaki çizimlerin büyüklükleri Ar-Ge için harcamış oldukları bütçelerini gösteriyor. Sol taraftaki kolona baktığımızda sol taraftaki kolon aslında milyon kişi başına düşen araştırmacı sayısını bize veriyor. Alta doğru da baktığımızda ise gayri safi milli hasıla içerisindeki Ar-Ge için ayrılan payın yüzdesini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında çok büyük bir kısmı, büyük bir alanda gözüken Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu harcamalar ki 2019 yılında 476 milyar dolar olarak gözüküyor. Bir başkası ise Çin'in yapmış olduğu uygulama ikinci sırada gelen 372 milyar dolarlık bir harcama gözüküyor. Bunlara baktığımızda önemli şeylerden bir tanesi, burada belki harcama kalemini tabloda da görebiliyorsunuz ama önemli olanlardan bir tanesi bence buradaki yapılan Ar-Ge harcamalarını büyük bir kısmını aslında özel şirketlerin gerçekleştiriyor olması da dikkat çekici bir boyutta. Onu da dikkatlerinize sunuyorum ki büyük bir çoğunlukla burada Hindistan hariç bütün ülkelerde %50'nin üzerinde %70'ler civarında bir oran olarak görüyoruz. Gördüğümüz gibi aslında milyon kişi başına araştırmacı sayısı olarak baktığımızda Finlandiya en başta olarak ülke olarak gözüküyor. Belki 7000 üzerinde 8000'lere yaklaşmış araştırmacı sayısı var milyon kişi başına. Daha sonra aşağıya doğru Danimarka'da, Singapur'daki oranları görebiliyoruz. Gayri safi milli hasıla içerisinde de en fazla Ar-Ge harcaması yapan ülkelere baktığımızda Güney Kore başta geliyor. Daha sonra İsrail ve Japonya ve Finlandiya örneklerini görmemiz mümkün. Ülkemizin ise gördüğümüz kadarıyla yani kişi başına 2019 yılı için bakarsak 1000 araştırmacı düşüyor. Milyon kişi başına düşen araştırmacı sayısı gayri safi milli hasılada Ar-Ge için ayrılan payın da yaklaşık %1'ler civarında olduğu görülüyor. Ve ayırmış olduğumuz bütçede diğer ülkelere göre geliştirilmemiz gereken bir bütçe olduğu da gözüküyor. Tabii 2020 yılına geldiğimizde de benzer durumları görebiliyoruz. Yine ülkeler 3 aşağı 5 yukarı benzer pozisyondalar. Belli ülkelerin işte araştırmacı sayılarının fazla olması, gayri safi milli hasıladan fazla para ayırmaları ve toplamda da ciro olarak da Ar-Ge harcadıkları payların yüksek olduklarını görmemiz mümkün. Tabii ki ülkemizin yetkilileri de bu durumu gördüklerinde ülkemizde de bu işi teşvik etmek adına yıllardır yaptıkları farklı uygulamalar var. Birçok alanda şirketlerin büyüklüklerine bağlı olarak işte KOBİ'ler de olabilir, TÜBİTAK olabilir, bakanlıkların destekleriyle olabilir. Ar-Ge harcamalarını desteklemeye çalışıyorlar ve bu Ar-Ge harcamalarını desteklemek için de çok fazla mekanizmalar kurulmuş durumda. Bunlardan bir tanesi de aslında ülkemizde çok yaygın olarak kullanılan, sayıları bugünlerde 1200'leri geçen Ar-Ge merkezleri var. İşte değişik vergisel avantajlarla şirketlere cazip hale getirmeye çalışılan, Ar-Ge için yapmış oldukları harcamaları katkı koymaya çalışan bir uygulama ve buralarda gördüğümüz kadarıyla da 1200'den fazla şirket Ar-Ge merkezi kurmuş ve buradaki Ar-Ge merkezleri sayısını da gün geçtikçe arttırıyorlar. Sektör bazlı olarak baktığımızda burada makinenin, otomotivin ve yazılımın yüksek olduğunu görüyoruz. En başta makine ve otomotiv olmak üzere en fazla Ar-Ge merkezi bu sektörlerde yer alıyor. O yüzden ilk 3 sektöre baktığımızda, yani makine, otomotiv ve yazılım sektörlerine baktığımızda %36 ile aslında 3'te 1'ini bu sektörlerin karşıladığını görmemiz mümkün. Merak edip diğer alanlara da bakabilirsiniz. Ama yoğunlukla bu alandaki şirketlerimizin Ar-Ge merkezi kurduklarını görüyoruz. Bu Ar-Ge merkezleri nerelerde, hangi şehirlerde diye baktığımızda ise büyük çoğunluğu işte İstanbul, Bursa, Kocaeli, Ankara ve İzmir dediğimiz bu 5 ilde toplanmış durumda. 5 ildekilerin toplamına baktığınızda da %73'ü yapıyor. Yani neredeyse 4'te 3'ünü bu 5 ilde gerçekleşiyor. Ülke geneline yaymanın da bir yolunu bulmak lazım ama buralardaki yoğunluğun artmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi büyük şirketlerin bu bölgelerde olması ve sanayileşmenin bu bölgelerde diğer bölgelere göre daha yoğun olması bu sonuca ulaşılmasını sağlamış durumda. Ar-Ge merkezlerine destek olmak amacıyla ayrıca tasarım merkezleri de desteklenme kapsamına alındı ve bu tasarım merkezlerinin bugün sayısı da 360'ları geçmiş durumda. Yine buradaki tekstil, mühendislik, imalat, makine sektörlerinin başta geldiğini görmemiz mümkün. İşte bu 4 tane sektör bütün kurulan tasarım merkezlerinin, yani 360 tasarım merkezinin %50'sinden fazlasını bu sektörlere hizmet ediyor.
Yine bu alanda baktığımızda 5 tane ilin tasarım merkezlerinde de önde olduğunu, yani tıpkı Ar-Ge merkezlerinde olduğu gibi tasarım merkezlerinde de bu 5 şehrin önde olduğunu ve yaklaşık %80'lere varan oranda tasarım merkezlerinin bu şehirlerde gerçekleştiğini görüyoruz. Yani Ar-Ge merkezlerimiz kadar daha ülkeye yayılmış durumda değil. Ama her iki merkezin de üzerine durup çalışılması gereken alanları olduğunu unutmamamız lazım. Yayılabilir, farklı sektörlerde de bunlar gerçekleştirilebilir. Bunlarla ilgili bakanlıkların ve ilgili kurum ve kuruluşların yapmış olduğu çok fazla toplantı, sempozyum, seminer, tanıtım mümkün. Bugün internete girdiğiniz ortamda da bunları bulma şansımız var. Bazen bunlar zor olduğu, yapılamayacağı gözükse de aslında belli sistematikle yapmış olduğumuz çalışmaları belli bir düzene koyarsak bu tasarım merkezleri ya da Ar-Ge merkezlerinden birine sahip olabiliriz. Ve bu da bize şirketimizde itici bir güç olarak Ar-Ge'ye ayırdığımız kaynakları arttırmamıza ve böylece de daha rekabetçi ürünler geliştirmemize sebep olacaktır. Toplamda baktığımızda bu Ar-Ge merkezleri ve tasarım merkezlerinde ne kadar kişi çalışıyor diye baktığımızda toplamda 75 bin çalışan öngörülüyor. Tüm bu değerleri bakanlık değerleri olarak aldım. Bakanlıktaki en son Mayıs ayı değerlerini alarak gerçekleştirdim. Ve burada baktığımızda 75 bin çalışan gözüküyor. Bu 75 bin çalışan içerisindeki belki almış oldukları eğitimlere göre dağılımları görmeniz mümkün. Ama burada ne yapılırsa yapılsın aslında bu sürdürülebilir Ar-Ge için buradaki arkadaşlarımızın, burada görev alan personellerin yetiştirilmesi, daha iyi Ar-Ge yapabilmeleri için önlerindeki engellerin kaldırılması çok önemli. Özellikle almış olduğumuz lisans eğitimlerinde belki bazı konular eksik kalmış olabilir. O eksik kalan konuları tamamlamak, iyi bir Ar-Ge, iyi bir ürün geliştirme yapabilmek için neler bilinmesi gerekiyor? Bu eğitimlerin tamamlanması önemli. Ama 75 kişinin çalıştığı bu alanın sürdürülebilir olması çok önemli. Çünkü bazen insanlar, firmalar Ar-Ge merkezi ya da tasarım merkezini kuruyorlar ama devamını getirmek konusunda zorluklar yaşıyorlar. İlk 1-2 yıl belki mevcutta daha önce kurmadan önceki planlarını gerçekleştirebiliyorlar ama 3. 4. yıldan sonra ne yapmaları gerektiği konusu soru işareti oluşmaya başlıyor ve gerçek anlamda Ar-Ge'yi ya da tasarımı gerçekleştirme konusunda zorluklar yaşıyorlar. Benim amacım bu yapacağımız sohbetlerde aslında bu merkezlerde neler yaparsak sürdürülebilirliği sağlayabiliriz ve 75 bin kişinin görev aldığı bu alanlardaki çalışan sayısını nasıl arttırabiliriz, bunları görmeye çalışacağız. Önümüzdeki haftadan itibaren başlayacağım bu canlı yayınlarda öncelikle bir Ar-Ge merkezinin stratejisi ne olmalı, vizyonu, misyonu ne olmalı, neyi hedefleyerek başlamalı, bu konuyla başlayarak devamında bu merkezin yaşayabilmesi adına neler yapılması gerekir, çalışanları nasıl geliştirilmesi gerekir, hangi iş sonuçlarına ulaşabilmek adına nerelerden destek alınabilir, yani destek mekanizmaları neresidir? Buralarda fikri ve sanayi mülkiyet haklarını nasıl koruruz? Teknoloji yol haritasını hazırlama konusunda neler yapabiliriz? Şirketimize Ar-Ge merkezinin katacağı katkılar ne olabilir? Bugün Ar-Ge merkezi yokken neydi? Ar-Ge merkezi olduğunda strateji belirleme açısından neler koyabiliriz? Neleri karar vericilerin önüne koyarak şirketin geleceğini daha iyi hale getirebiliriz? Bunlara bakmak. Burada çalışan kişilerin gelişimi tabii ki şirketin Ar-Ge merkezinin gelişmesine çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Bu nedenle çalışan kişilerin verimliliğini arttırmak, bilgi seviyelerini yükseltmek ve yaptıkları projelerdeki kaliteyi yükseltmek adına yapılacak çok fazla çalışma var. Yani bir fuar ziyareti dediğimiz şeyin bile nasıl yapılması gerektiği üzerinde detaylıca durmaya çalışacağım. Yani sadece gidip gezmek anlamında olmadığını, orada bilgiler edinmenin ve bu bilgilere gitmeden önce yapılacak hazırlıklar ne olmalı, gittikten sonra neler yapılmalı, bunlar döndükten sonra gelindiğinde nasıl bir paylaşım içerisinde olmalı, üniversite sanayi işbirliğinde neler yapmamız gerekir, bu konuda neler bize fırsat olur, bu konuda iyi uygulama örnekleri olan firmalarımız var. Onların örneklerini paylaşmaya çalışacağım. Belki bu örnekler sizlerin de uygulayabileceği, benimseyeceği örnekler olabilir. Sizlerin de Ar-Ge merkezinin de ufuklarını açacak bir çalışma başlatmanıza sebep olabilir. Tabii bunu sağlayabilirsem ne mutlu bana diyeceğim. O yüzden bugünkü ilk canlı yayınım olduğu için kısa tutuyorum ama bundan sonraki canlı yayınlarda dediğim gibi buradaki konu başlıklarından sırasıyla her birini inceleyerek her hafta belli bir alanda bazen kendim bazen de konuklarımla beraber konuyu irdelemeye, detaylandırmaya, neler yapılabilir, hatta bazı örnekleri paylaşmaya, belki yani takip edilecek bir panoyu, bir formu, bir izlenebilecek yolu, bir akış şemasını sizlerle paylaşarak neler yapılabilir bunları aktarmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Bundan sonraki canlı yayınlar buluşmak üzere. Çok sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.